Evet, f nasıl bir fonksiyon? Çift bir fonksiyon. Çift fonksiyon ne demek? Her x için eksiyi yutan fonksiyon demek. Yani hemen ne derim? Buradaki eksi 3'ü yuttum. Yani 3 tane f3 12. Dolayısıyla f3 4 olur. Peki çift fonksiyonların türevi ne olur? Tek olur. Tek fonksiyon ne demek? Her x için eksiyi bu sefer yutmaz. Ne yapar? Kusar. O zaman şu eksiyi dışarı atacağım. Aradaki işaret artı olacak. Gene 3 tane f türev bu sefer 3 oluyor. 6 yapıyor. F türev içine gelecek 2. Bize f'e x eşittir 3 apsisi noktasından çizilen teğetin denklemini sormuş. Bakın türev teğetin eğimidir. Eğimi kaç olacak? 2 olacak. Burada eğim 4 eledim. Eğim 4 eledim. Bunlar da eğim 2. Bir de 3 yazınca 4 çıkması lazım. 3 yazınca 2 çıkıyor. 3 yazınca 10 çıkıyor. 3 yazınca 4 çıkıyor.